Adamlar gelmiş.
Gene mi ses var?
Oo, adamlar gelmiş.
Ne taraf?
Bot değil bunlar. Hemen geldiğimiz yer bu taraf. Allah'tan kiti aldım.
Lan bu zıplıyor. Pardon.
Abi sıkmadım bak zıplıyor diye de.
Tamam öldürelim.
Şimdi öldüler.
Tamam okey.
Adamla burun buruna geldik, sıkmadım. Yere eğilmiş beni almaya çalışıyor.
Üste çıkan var. Kafa yedi. O çocuk bayılmadı nasıl ya? DBS alalım.
Canım abim benim.
Canım.
Abi ne yaptın?
Oha, adam iyi oyuncu orada.
Kardeşim elinize sağlık.
Adam e-sporcu lan.
E-sporcu diyor.
Kardeşim eyvallah ya.
Ya abi bekle be.
Ulan ya.
Falan gitsene.
Oğlum pompalı ne tek atıyor lan? Efsane bir şeysin pompalı.
Aynen. Ben de o yüzden aldım diye.
Neyse eyvallah kardeşim, yayın izleyin, bir dahakine gene deneyim.
İzliyorum. Görüşürüz abi.
Hadi. Oğlum adamlar ne güzel öldü lan. Rahatlatma seansı gibi yemin ediyorum ya. Pompalı. Ama işte ölünce öyle olmuyor arkadaşlar, biliyor musunuz?
Hile mi var ya 18 kişi?
Abi kalan sayısına ne oluyor? Alo. Gördüm adamı. Bir sabit durursa bizi görmeden çok iyi olur. Görmemiş, tamam. Hiç ses verme. Alıp Ahmet aldığımda bitirmen lazım. Ben ona bakıyor.
Al abi.
Oğlum adamlar mermi mi yemiyor? Benim mi eğimim bozuk anlamadım ha. Oğlum bu adam niye yemiyor?
Hiç yedi mi?
Yemiyor oğlum adam.
İşte ben. Polat Alemdar. Karşındayım.
Lan bunlar niye böyle kıpır kıpır ya? Durmuyor bir. Aa, yemiyor da. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Allah'ım sabır ver ya Rabbim. İnanamıyorum ya cidden. Vallahi inanamıyorum. Mermi yemiyor adam. Bir gariplik var ama dur bakayım. Hadi yedi, hayret. Hayret amık gerçekten var ya. Şu ele beyazlı var ya, beyazlı hiç yemiyor. Ya sen nasıl sıkıyorsun ya? Tövbe estağfurullah.
Kafana sıkmış.
Evet. Bir tanesi gitti.
Helal.
Öldük. Bayıldım. Arkada ses var.
Ne oldu?
Lan bayılmış lan adam. Ezmişim.
Abi yatıyor yatıyor yatıyor.
Nerede?
Yatıyor.
Hala gelip bana sıkıyor zalim ya.
Lan adamı yanlışlıkla ezdim ya.
Aa!
Ya abi bırak.
Ben gördün sandım.
Valla.
Ya abi bırak.
Yanlışlıkla gitti ya adam.
Ya sonra yanlışlıkla mektup yazmışım ya. Bayağı böyle 5 sayfa pullamışım atmışım sana. Yanlış. Onu dikkate alma, yanlış yazmışım.
Arkadaşlar alandayız. Bu alan içinde basıyorum, buradan kimse ayrılmasın diye. Abi buradalar. Ben çıkıyorum adamın yanına. Nasıl çıkacağım? <laughs> Bir dakika, adam bir daha kaldır. Bir dakika. Lan orada adam. Lan atamıyor rükü. Altta bir adam daha var bu arada. Korkunun ecele faydası yok kardeş. Lobiye var. Bak ben bunu hep söylerim. Tamam tamam tamam, sakin ol kardeşim, sakin. Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. Yat lan. Yallah lobi lan. Korkunun ecele faydası yok. Lobiye var. Moskova. Your fear don't better anyway. Go.
My name is what are you? Are you
Alo, sesim geliyor mu? Triplex. Emlakçı mısın? Adam burayı yemiş lan. Baksana. Şunlar hep bizim Triplex'in leşleri. Sesim geliyor mu Triplex? Can you hear me?
Ulan burada başçavuşun eşeği mi osuruyor? Alo. Şşş.
Bak valla bak gemileri yakarım. Yarınım yok benim oğlum. Bak patlatırım seni ha. Liyakat miyakat dinlemem. Alo. Şu bombanın sesine uyanacak mı acaba? Dur bakayım. Adam çok panik değil mi ya? Ha bu bir tek takılıyor bu. Peki abi tamam. Küstüm.
Bunu almışlar mıdır? Ben bir kafa atayım ya. Bulunduğum binaya kafa atacağım. Allah! Allah! Ya abi sen şaka yapıyorsun ya. Ya sabaha kadar bekledim mi ben cidden? Oğlum aklım çıktı. Aklım çıktı. Aklım çıktı. Oyun içinde. Kaç saattir bekliyorsun orada sen? Ya adama bak ya. Araba sesini duymuş. Ne oluyor lan? Allah!
Alperen'i de kıyamadım. Onu bir arabaya bırakacağım. Arkadaşlarını falan konuşturmaya başladı benimle. Onu ben bir arabaya bırakayım. Zaten kimseye ateş etmedi. Sıkıntı yok. Alan dışında bırakmaya kıyamadım kardeşim.
Hayır. Baka bak ya.
Oğlum.
Ben araba patladı.
Alperen çok özür dilerim kardeşim. Alperen.
Oğlum bilerek yap. <laughs> Şu an kafayı yiyeceğim. Yemin ederim bilerek yapmadım dostlar.
Oo, tepede galiba.
Bir çipet yok mu ya?
Tepe hala alanda.
Abi alan AVM'ye çeksene. Ersin abi.
Oğlum ne oluyor lan? Nereden tarıyor bu?
Tabii.
Şu hani aracın içinden tarama var ya.
Taraflardan bir yerden.
Onun gibi ha.
Aracın içinde olabilir mi?
Oy.
Aracın içinde bence yukarıdaki.
Evet öyle tarıyor bak.
Patlatın abi.
Aracı patlatsana beyler. Aracı patlat.
Aynen bak aracın içinden çıktı oradan çıktı.
Sağdayım.
Aa bak bak bak. Yine kalsın. Bunlar bug'cı bunlar.
Onu bir tavalayabilir miyim?
Bug'cı bunlar beyler. Orada ama vardır ekibi ha.
Bak şimdi bak.
Vardır ekibi büyük ihtimal. Hain insan belli yani.
Sanmıyorum ya.
O ses gelmiyor ya. Şunları tavalayalım ya beyler şunları ha.
İki baygın şu an.
İki baygın mı? Tava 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 tava. Ulan yallah.
Adam yok. Aynen adam var adam.
Tamam bayıldı o da. Ya vurma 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 vurma.
Abi son adam burada. Boş ver boş ver.
Vurma onu.
Abi burada bence daha vardır ya. Yoksa pardon.
Ya bunu nerede tutuyorsunuz ya?
Tamam tavalıyorum. Tavalıyorum, bitirmiyorum.
Tamam tamam ben cover'ım.
Tava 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 tava.
Adam geldi beni vuruyor.
Halledersin. Hain insanlar.
Attım birine. <laughs>
Ben de. Aha.
Tamam abi bitirelim bitirelim.
Ayaktakine dikkat edin abi.
Ayaktakini at ayaktakini. Yallah. Yallah siz bunu hak ediyorsunuz.
Ama bizim biri baygın.
Ne oldu? Araçtan çıkınca olmuyor değil mi?
Abi AVM'yi almadın değil mi Ersin abi?
AVM nerede?
Evde abi evde. 20 saniyemiz var.
Evet hadi gidelim. Oh rahatladım ya. Ah. Aynı insanlar. Ben dün kaç eksi yedim ya? 30-35 falan yedim ha. Bunlar yüzünden.
Abi hem avuk hem groza. Allah'ım bayılırım. Bayılırım bayılırım. Oğlum drop buraya düşüyor. Ben aha araba. Drop burada burada. Drop burada gel. Vallahi drop burada. Gel gel gel. Araba geliyor. Dörtler. Dörtler. Bekle. Çaktırma. Ananı hay elim ayağımı. Abi yok mu şunları böyle direkt bombayla patlatmam? Bütün killeri çalarım. <laughs> İnşallah benim olduğumu anlamamışlardır. Vallahi var ya çok efsane pusu oldu. Bir dakika. Oğlum siz mal mısınız? Ben vurdum lan. Oğlum. Bak bak.
Dördüncü adam nerede? Ha, bir adam arkaya mı bıraktınız? Evet evet. Kardeşim yat aşağıya. Al Capone mal Capone beni ilgili. Oğlum bebek gibi senaryo ha. Ho. Öyle drop'a bayağı geç gelirse ne olacak? Tabii ki böyle pozisyonları değerlendirmek lazım arkadaşlar. Böyle pozisyonlar önemli pozisyonlar. Bu pozisyonlar gerçekten benim için çok ciddi pozisyonlar. Bunları kaçırmamak lazım. Şimdi bunların bir de bombalarını alayım.
Araba geliyor.
M200 var.
Araba geliyor.
M200'e geçtim.
Kanka şu taraftan araba geliyor bak.
Abi arabaya binelim gidelim.
Tamam sakin arkadaşlar, sakin.
Ateş etseydin keşke ben
Abi geldikleri gibi giderler.
Ya var ya PUBG Mobile tarihine geçecek bir vuruş denedim de olmadı. Bir araba daha geldi.
Abi geldikleri gibi
Ne oluyor oğlum?
Bir
giderler.
Ne mutlu Türk'üm diyene.